Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nefis tariflerimizde yemişli kurabiye tarifi var. Limon kalıbını kalıp olarak kullanacağız. Listem 250 gram tereyağı, yaklaşık 700 gram un, bir baklava, bir kabartma tozu, bir vanilya, bir yumurta. Bu kurabiyemizin hamuru olacak. Ayrıca iç malzemesi için yemişlerimiz var. Yemişlerimiz serbestsiniz. Yani bu gramajını vermiyorum çünkü az veya çok doldurulabiliyor. Değişik türlerden kayısı, üzüm, ceviz, fındık karışımından böyle bir yaklaşık bir büyük kase yemiş karıştırıyoruz, hazırlıyoruz. İçinin malzemesi size kalmış şekilde. Evet, önce tereyağıyla pudra şekerini yoğuruyoruz, iyice yoğuruyoruz. Ardından unumuzu ve bir yumurtamızı ekliyoruz. Vanilya şekerimizi, kabartma tozumuzu, bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. İyice yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığından biraz katı bir hamur elde ediyoruz. Yani krema elde ediyoruz. Evet, bu şekilde tahtanın üzerinde de alıyoruz, yoğuruyoruz. Çünkü çok iyi yoğurmamız lazım. Kıvamını iyi ayarlamamız lazım. Evet, bu şekilde limonu sıkacağı kalıbını kullanıyoruz. Ters çeviriyoruz. İçerisine fresh folyo, yani naylon folyo yerleştiriyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçacıklar alıyoruz, yuvarlıyoruz ve kalıbın ortasına yerleştiriyoruz. Ortasını dolma şeklinde, içli köfte şeklinde yapıyoruz. Açıyoruz parmağımızla, genişletiyoruz. İçerisine bir kaşık yemiş ekliyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Evet, bu şekilde bastırıyoruz parmağımızla. Bunu böyle gösteriyorum size. Daha sonra uzun mesafeden çekim yapılacak. Yani bu şekilde yakın mesafeden çekimi gösteriyorum size. Hepsi bu şekilde aynı şekilde doldurulacak. Yemişli kurabiyemiz bu şekilde bütün malzememizi aynı şekilde devam ettireceğiz. Devam ettirip bitireceğiz yani. Bütün malzememiz aynı işlemi olacak.
Fırın sıcaklığımız yaklaşık 180 derece olmalı. Pişme süresi kurabiyelerimizin üzeri pembeleşinceye kadar, böyle renk alıncaya kadar, fazla kalmıyor. Pişme süresi vermiyorum. Çünkü üzerleri renk değiştirdiği zaman kurabiyelerimizi fırınımızdan çıkarmamız gerekiyor. Bu yaklaşık 15-20 dakika falan yetiyor yani. Fırınlara göre değişiyor. Çünkü siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. Üzerlerin renk değiştirdiği zaman kurabiyelerimizi fırınımızdan çıkartmamız gerekiyor. Tekrarını söyledim. Evet, bu şekilde bütün malzememizi yapıyoruz ve bitiriyoruz, sonlandırıyoruz.
Kurabiyelerimizi bu şekilde sonlandırdık ve fırınımıza sürdük. Pişirdik. Tarifimiz bu şekilde. Afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Değişik tariflerde karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.